Pazartesi sabahından günaydın. Bugün çok yoğun bir programımız var. Bugün Melis'e vatandaşlık çıkarmaya gidiyoruz. Evet, Melis. Hani bu 45 gün önce doğan bir tane küçük ablamın çocuğu var ya. Evet, vatandaşlık. Evet, kimlik değil vatandaşlık. Çünkü Alman vatandaşı olduğu için Alman vatandaşlığı çıkarmaya gideceğiz ona. 5 yaşında kimliği çıkan bana 45 günde Alman vatandaşı çıkan yeğenim şoku diyorum. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Onu önce vesikalık çekilmeye gidecekmişiz de küçücük çocuğa nasıl vesikalık çekilecekler? Bu Almanlar yok mu? Oradan vesikalığını da alıp şeye gidecekmişiz. Neydi oranın adı? Almanya'ya. <laughs> Şaka şaka. Alman başkonsolosluğuna gidecekmişiz. <gasps> Bu ne? Çöpe attıklarına bak. İnsan bu flamingo sanat eserini çöpe atan yazıklar olsun size. Çökmüşüm ablamların kapısında bir kaldırıma. Ablamları bekliyorum. Yemin ediyorum bu Melis'le aramızdaki vatandaşlık farkı bu kadar iyi anlatılamazdı. Çocuk şimdi muhtemelen pusetlerinin içerisinde koltuğunun yumuşacık petleriyle buraya doğru gelecek. Benim burada kıçım taşın üzerinde nasır tuttu nasır. Allah aşkına önüme çıkan videoya bak. 4 tane mesleği hemen Almanya'ya gönderebiliyoruz diyor. Ve bunun içerisinde hemşire, elektrikçi, araba tamircisi ve de otobüs ve kamyon şoförleri var. Allah'ım şu anda bir sınava tabi miyim? Ne oluyor? Anlamadım. Neden her şey böyle bir anda üst üste çıkıyor? Yoksa bizi mi dinliyor bu lanet telefonlar? Ama böyle bir şey varsa değerlendirmeli miyim? Gördün mü 45 günlük çocuk nasıl kafamı karıştırdı? Allah böyle 45'likten korusun. <laughs> Oğlum yukarıdan düşen dala bak. Lan odakla. Şuna bak. Bu Yaren'in yeğesi değil mi? Doğa bile bana Yaren'den vazgeçme diyor. Bugün çok mesaj gelmedi mi sizce de bana? Allah'ım ne olur multi trilyon olabileceğim bir mesaj da alayım lütfen. Amin. Çocuk Alman vatandaşı olduğunu ben kapıda beklerken anladım. Ben gariban gibi, annesi ölmüş yavru kedi gibi taşın üzerinde beklerken çocuk evde mis gibi yaşıyordu. İşte o zaman ben anladım bu çocuğun Alman vatandaşı olduğunu. <laughs> Bakın. Kapıda kiviye benziyor oradan bakın.
Hayır, emekli müdür yardımcısı.
<laughs> Emekli müdür yardımcısı. Yanları var, üstleri yok. Bizim bir tane hacı amcamız var. İlham amca. Kulakları çınlasın. Ona benziyor şimdi. Yavaş yavaş üstleri çıkmaya başladı. Babama dönüşüyor. <laughs> Biri beni simit alabileceğim yere götürebilir mi? Azıcık kırıldım. Tahanlı da yiyebilirdik. Tahanlıyı gösterirdim size. Melis'i ufaktan Türk vatandaşlığına alıştırmaya karar verdim ve ona simit ayran alacağım. Lan Melis yer mi? Anası yiyecek. Sütünde çıkarsa tadı çıkar işte. O kadar. Oğlum sıcacık lan bu. Bacak arama koydum, aşırı derece sıcak bastı şu an beni. Ne gördüm ne? Anılar şimdi gözümde canlanırlar. İlk arabamın aynısından. Ne acılar çektim ben o arabayla. <laughs> Bundan daha az zahmet çekmişimdir ama şu anki arabadan. Ha, nerede bu Fahri Konsolos Almanlığı? Peki neden Fahri? Yani Mert değil, Hakan değil. Dişçiler var orada. Bir sürü doktor var orada lan. Ulan şu binaya bir şey olsa doktorların yarısı ölür lan. Bu ne? Dur bak sağa gel, sağa gir, sağa. Silimci Oktanya'sını gördüm genel yerde. Vur bakayım bizim araba mı daha sağlammıştır mı öğrenelim. <laughs>
Onu bir kere denedik kanka.
Hangisi daha sağlam çıktı?
Karşı tarafı. <laughs> Alman Başkonsolosluğunda niye kartal var arkadaşlar? Biri beni aydınlatsın bu konuda.
Emre değil mi şişirtiyor?
Yani ya puseti ağır ya da Melis ağır ama biri çok ağır. Allah aşkına şu çocuğun artık yüzünü gösterelim. Ben çok yoruldum. <laughs> Bak bu patilerini kırarım seni, sakin ol. Bursa Fahri Konsolos yani. Emre abi yanlış bir şey yaparsak Almanlar bize İhabe yapar. <laughs> Haydi. <laughs> Emre abi sana Almanca konuşayım mı? Herrhausen de Beine, Bahtagö. Arkadaşlar çocuk Alman vatandaşı olamadı. <laughs> Dedi ki önce bir git Türk vatandaşlığı al dedi. Şimdi Türk vatandaşlığını almaya gidiyoruz. Yani hala bir biriz Melis. Benden 1-0 öndesin. <laughs> Emre abi tut çocuğunu. <laughs> Arkadaşlar çocuk bırakın biraz alışsın ya şöyle. Expert bir ülkede doğdu o, farkında mısın?
Emre'cim ne yapıyorsun?
Vın vın vın. Tokyo derim. Yanlasana Emre abi bir kere. Havana Tokyo. İşçisini bitletini atı aktafar ya. <laughs> Emre abi ne yapalım biliyor musun? Var gücümüzle çocuğu itelim, önce kim tutarsa.
<laughs> Ben de sizi öldürmez mi ya?
<laughs>
Neredesin bu ya?
Abla. Diyor ki sesi geliyor ama nerede bu çocuk? <laughs> Abla abla diyor, mal etrafa bakıyor.
Diyor ki bir yerden sesi geliyor bunda, bu nerede geliyor?
Ablam burada oturuyor, eniştem burada oturuyor, çocuk burada oturuyor. Ben ayaktayım. <laughs> Dışlanıyorum. Bir şey öğrendim. Buraya bastığımız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Çocuk katlanıyormuş. Ve ben bunu basmamak için zor tutuyorum şu an kendimi. Allah'ım ne olur bana hidayet ver. <laughs> Abi bu çocuğun her yerde annesinin memesini açması bir gerçeği peki. <laughs> Konsoloslukta bile soydurttu anasını. Irz düşmanı yemin ediyorum. Bebe yolluk yapıyor, bak bak bala batırdı hepsini. <laughs> Bir de diyor ki annem gitmeden sana bir yolluk yapalım. Tamam dudaklarına sür sadece. <laughs> Ne yap biliyor musun? Dudağının çevresine komple bant sür. İkide bir yalayıp yalayıp dursun.
Emre de diyor ki Nutella sürseydik.
Evet keşke otelde sürseydiniz. Daha mantıklıydı. Hayattaki en zor dondurmaydı bu. Bir dondurma almışlar. Oğlum çok da güzel dondurmaydı ha. 10 yaşındaki çocuk yese böyle yapmaz. Allah cezamı vermesin benim. Tek mal ben değilmişim ama. <laughs> Emre abimin eline, ablamın eline. Oğlum en temiz ben yedim. Bir dosya imzalatacağız. Saat 12'den beri bekliyoruz. Şef yerinde, evet şef yerinde yok.
Şefi bulamıyoruz.
İki tane şef var, ikisi de yerinde değil. Danışmaya geliyoruz, danışma da yerinde yok. Devlet daireleri işte. Bir saattir burada şef bekliyoruz. Sonunda teşvik edebildiler. Kahve içmeye gitmişler. Aşağıya ellerinde Türk kahveleri indiler mesai saatleri içerisinde. Ne kadar da tatlılar. <laughs> Ne kadar güzel bir karşılama yaptım size.
Ben görmüyorum.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu arabayı ben düşünüyorum. Niye düşünüyorum biliyor musun? Kamp modu diye bir şey var içinde abla. Açıyorsun. Klimayı otomatik sabitliyor. Arka yatakları komple yatırıp özel yatakları var. Tesla kendi satıyor. Yatağını kuruyorsun. Sonra bu ekrandan da bir şeyler izleyebiliyorsun. Odun ateşi hissiyatı falan filan. Yani bu arabayla kampa git, çadır götürme, anladın mı? Çok güzel ya. Hayatımda daha kötü bir şey görmedim. Ağlayan bebek mi?
Ulan biz ağlayan bebeklerden... Oğlum insanlar ağlayan bebekleri susturuyor. Manyak mısınız? Bir de bunun oyuncağını mı çıkarıyorsunuz? <laughs> Melis'e benzettim bu şişmanlığını bu. <laughs> Ablam bu var ya, bu videoyu izlerse benim ağzıma edecek. Ama senin kızı çok şişko abla. Ailesi gibi. <laughs> Kafasına bak. <laughs> İleri adım marş! Yeter artık, bıktım senden. Her yerde karşıma çıkıyorsun.
Allah Allah.
Aynı giyinmişiz. <laughs>
Ki ben elbisemi giymiştim.
Evet.
O zaman da Aslı ablayla aynı olacaktım.
Aynı elbise, limon elbise.
Limonlu elbisemi giymiştim.
Hadi ya, keşke giyseydin ya, çok gülerdim ya. <laughs> Bak bak kel kafasına bak. Oku. Oku.
Çok yakın.
Okudum. 4 kişi geçecektik, herhalde bir 10 dakika sürdü.
Evet.
Hiç güzeldi yani, o sistemi düzeltmeleri gerekiyor. Bursa Belediyesi Allah aşkına bak, bu zaten nüfus müdürlüğüne yapılandan sonra iyice tilt oldum. Tamam mı?
İyice oldu.
Şefler gitmiş. 2 tane şef var. 2 şef ortalıkta yok. Şefler dosyayı imzalıyor. Şefler nerede? Mesai saatleri içerisinde kahve molasında. Ortalıkta yok. Hem de öğle arasından sonra. Yani öğle arasında neyi bulamadın da mesai saatini orada yaptın? Dondurma mı yiyelim? Ben bir daha dondurma falan yemek istemiyorum bugün.
Öyle dondurma değil.
Sen biliyor musun bugün bize yaptıkları dondurma faciasını?
Ne oldu?
Aha, beslenme saatleri var burada. Abla bak, suyun altında kim var? Bir şey var. Taş atın, bir şey atın.
Bak.
Evet, kaplumbağa değil bu arada. Sazan balığı gibi bir şey lan o. Lan şuradaki sazan balığı değil mi? Bak kameranın önünde.
Ben kaplumbağa.
Ben şurada da kaplumbağa var. Oğlum bunlar yaşıyor mu ölüm? Ne biçim yandan bu?
Şey.
Ha, biri güneşleniyor baba. Keyfim keyif. <laughs> Kral. Ya hayvanlar alemine biz niye geldik ki? Ben bizim eve girdiğim zaman abimle ikisini gayet kendimi doyurabiliyorum. <laughs> Arada bir Emre abinin yanına geliyorum. Tamamen doyuyorum. <laughs> Allah'ım çok güzel. Burada çok acayip hayvanlar var. Kıçları kıpkırmızı şempanzeler var. Kıçınızı döner misiniz rica etsem?
Bak bak döndü.
Baba baba. Ha, artistlere bak lan. Oğlum bunların niye böyle kıçları? <laughs> Cevap vermediler. Bak deve kuşunu besleyecekler. Deve kuşunu besleyecekler. Oğlum gerçekten deve kuşu deveymiş lan. Hocam selamlar, siz de deve güzeli misiniz? Ay. Trip attı lan. <laughs> Bu kuş da yaren havası sezdim. Melis'ten rekor geldi. Evet. Hayvanat bahçesinde de ablamı soymayı başardı. Gerçekten tebrik ediyor musun? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında abla?
Alıştım artık.
Hele şunların tipine bak. Hey ya, avuç kadar ya. Bak şimdi bak, memeyi tutunca nasıl tutacak bak şimdi baba baba. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir çocuk ancak bu kadar meme düşkünü olabilir. İyi ki erkek değil. Büyüdüğünde tamamen sapık bir şey olabilir. <laughs> Bana benim küçüklüğümü hatırlatıyor. <laughs> Oğlum çok tatlı bir şey var burada. Şeyden bahsetmiyorum, penguenlerden bahsetmiyorum, havuzdan bahsediyorum. Çok iyi. Oğlum ne biçim tip bunlar lan? Kafaya bak.
Şimdi kalabalığa girmiş ne demiş? <laughs> Tavus kuşu cevap ver. Kral ne yapıyorsun? Kral ne yapıyorsun? Kral. Pis, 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 pis. Kral. <laughs> Kameramı mı yemeye çalışıyorsun? Abla şu keçilerin güzelliğine bak. Nasıl kurbanlık olur bunlar. Uf. Ne yerim bunları ben kurbanda. Sen bir dahaki kurban büyük işimiz var seninle, tamam mı? Yani ne yani, uzunsun diye kendini havalı mı zannediyorsun? Bu da uzun. Havalı mısın? Evet. <laughs> Dünyanın en uzun boylu memelisiymiş bu. Aa oğlum bu arada tehlike altındaymış ha. İlk defa bu kadar aç bırakılmış bir keçi gördüm. Me. Oğlum korkmuyor musun sen bunu verirken? Altıma ederim lan. Me. Allah çarpsın. Kaç dakikadır kaplan arıyoruz biz?
Bir saat.
Abla kaç dakikadır kaplan arıyor?
Bence 40 dakika oldu.
40 dakikadır arıyoruz değil mi? Bulduk. Bak inşallah sadece çizim değildir.
Gerçekten gibi.
Bakın size dünyanın en tatlı hayvanını göstereceğim kaplandan önce. Kırmızı panda, gelin. Sabahtan beri bunu arıyorduk ya. Kırmızı panda gel abla. Abla yürü yürü yürü. Tamam tamam yürü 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 yürü. Abla abla abla. Bakın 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 tatlılığa bakın. İlk defa bunu uyanıkken yakaladım. Bak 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 bak. Bana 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 şunun güzelliğine. Girme içeri girme, zaten seni görmek için yanlış. Allah size cezan vermeye. Geri zekalı ya, içeri girdi. <laughs> Sen malsın. Oğlum kaplan yok ortalıkta. Kaplan yok ortalıkta. O mu lan yoksa? Orada mı lan yoksa? Yok taş mı? E nerede bu? Kakası mı orada? Allah kahretmesin, sabahtan beri kakasını görmek için mi koşuyor? Nerede kakası? Evet bir kaka söz konusu var. Evet kaka orada, evet. Öldüm, bana yine iş kilitlediler. Diyorlar ki git araba nerede?
Anahtar.
<laughs> Allah Melis'ten razı olsun. Anasının başka bir parkta da memesini göstermeye başarabildi. <laughs> Yani ırz düşmanı bir çocuk resmen. Ne düşünüyorsunuz bu durum hakkında? Açıklama yapmak istemiyorsunuz sanırım. Bak böyle bir çocuğumuz olursa baştan söyleyeyim. Yetimhaneye gider. Bak anlaşalım. <laughs> Peçetelerimi aldım. Abdest alayım. Şöyle açık havada. Üf, en sevdiğim şeylerden birini biliyor musun? Şöyle çimenlik sahada namaz kılmak. Aşırı beğeniyorum ya böyle çimende namaz kılmayı. Ama böcek çekilmesinden çok korkuyorum. Evet çok korkunç bir köpek geliyor. Sen besle onu. Ben korkuyorum. At onu direkt önüne. Yemediğimiz bir hamburger vardı, onun yarım. Tamam tamam o gel gel. Patatesi dök oraya. Arabada ablam şimdi bebeği emziriyor. Bebek bu sefer Botanik Park sakinlerine annesinin memesini göstermek istemedi ve arabada istedi bunu. Irz düşmanı Melis. <laughs> Her gittiğimiz yerde konsoloslukta emzittirdi. Gitti Köfteci Yusuf'a, orada emzittirdi. Sonra hayvanat bahçesinde emzittirdi.
Hayvanat bahçesi. Ların önünde.
Botanik Park'a geldik, emzittirdi. Başka bir yer daha vardı, arada kaynadı. Yani o çocuk var ya, tam bir <laughs> meme hayranı yani. Düşman hala ne yapıyor abla? Bebeğin ilerideki en büyük şeyi Melis'in büyüyünce yapacağı hareket.
Emre abi boyuna koymuş yapıyor. Lan <laughs> boynumu emcikliyor bu. Hala doymamış. Ben hayatımda bu kadar tehlikeli bir şoförlük görmedim. Uykulu Emre Seyrek arabasına binmeyeceğime yemin ederim artık. 4 kere falan kaza tehlikesi atlattık muhtemelen. Benim sayamadıklarım da var. Allah'ım, Rabbim, Yüce Rabbim, ne mutlu ki ya Rabbim sağ salim yere basabildim. Allah senden razı olsun Yüce Rabbim, elhamdülillah. Sana bugün ettiğim hakaretlerin hepsi için sonunda özür dileyecektim, dilemiyorum. Yarınkilere hazır ol. <laughs> Lütfen, lütfen, lütfen. <laughs> İstiyorsan eve ben götüreyim arabayı. <laughs> Yürü biraz sen. Şu asansörü var ya, bir kez olsun sıfırda yakalayamadım ya. Yoruldum ya. O ne lan, ne yapıyor? <laughs> Çıkardı yerinden ya. Hocam, hocam bak bir problem varsa söyle, bak surata bak ya. Hayatımda bu kadar uykumun olduğu bir an hatırlamıyorum. Dün saat 5'i 20 geçe mi uyudum? Öyle bir şey duydum. Sabah 8'de uyandım. 8'e 10 geçe sözde Orhan Gazi'den çıkacaktık. 8'e 50 geçe ablamlar kapıdan çıktığı için boşu boşuna 50 dakika erken uyanmış oldum. Öyle de bir sıkıntımız oldu. Aslında bunu tahmin etmem gerekiyordu. En nihayetinde işin işte ablam ve eniştem var yani. Çok normal değil mi? <laughs> Sadece gelirken çok uykum vardı ama uykumun açılmasına sebep olabilecek çok güzel bir sürü sergilediği için eniştem. Yani Emre abi, uykum tamamen kaçtı şu anda. Ben yine bir yatağa gömüleyim, böyle kafamı gömeyim, böyle burnuma kadar böyle gömeyim. Belki uyurum, denerim. Uyuyamasam zaten burada size salça olurum. <laughs> Uyursam uyanıp videoyu bitiririm. Uyuyup uyumadığımı uyuyamadığımda veya uyandığımda anlarsınız. Bay bay. Ben bu videoyu bitirdim az önce. Evet, bu arada iğrencim, gözlere bak, gözlere bak, buruna bak. Geri zekalı olduğum için 38 derece havada hasta olmayı başarabilen bir aptal olduğumu bugün sizlere kanıtladım. Dün elbise almaya gittik. Ondan önceki gün anneme elbise almaya gittik. Bugün Pınar'ın bindallısını alacağız çünkü yarın kınası var. Yani pazar günü düğün hazırlıkları olan bir haftalık vlog gelecek. Allah izin verirse inşallah perşembe günü abimin düğün vlogu gelecek. Salı günü belki düğün vlogunun şortu gelir. Cumartesi günü de düğün hazırlıklarının şortu gelir muhtemelen. Niye bu açıklamaları yaptım? Çünkü bugün bildiğiniz üzere eski videoyu attım. Öncelikle sizlere eski video attığım için özür dilerim. Ama hep güncel ve o anki videoları atıyordum. Ama dediğim gibi düğün muhabbetlerinden dolayı çok sıkışıktı ve sadece düğün videoları çıkabiliyordu. Pazara düğün hazırlıkları, perşembede düğün vlogu diye kafamda planlamıştım. Bu perşembeyi mal gibi es geçmişim. <laughs> Tıra gidecektim normalde, perşembe için tır videosu atacaktım ama dediğim gibi sürekli düğün işleri için koşturduğumuzdan dolayı tır vlogunu atamadım. Allah izin verirse inşallah bu düğün vloglarından sonra bir tır vlogu da atacağım. Çünkü tır vlogu izleyenler, isteyenler de var aranızda. Zaten hastalık çöktü üzerime, bir türlü kendimi toplayamadım. İnşallah düğüne kadar hastalığım geçer. Ben gerçekten düğün sırasında diye burnumu çekip senfoni yapmak istemiyorum. Yanıma yaklaşan insanın ay bize de bulaştırır mı acaba deyip yanından uzaklaşmasını da istemiyorum. <laughs> O yüzden 55 milyon tane ilaç bulup bir şekilde benim kendimi şifalandırmam gerekiyor. Bu arada size evi göstereyim. Ev bayağı şu an karman çorman. Vallahi burası karman çorman. Annem toplamış. Helal olsun bir anneme. Bak.
Bak abimin yatağı yok artık. Bak. Abicim bu evdeki son 3 günün.
Son 2 gün değil mi?
3 gün.
Abi bugün Perşembe.
Kimle konuşuyorsun sen?
Vay be. Video çekiyorum.
Kimle konuşuyorsun? Ha. Lan oğlum yatarken çekme bizi ama.
Bizi özleyecek misin?
Evet, tabii ki de.
Ne kadar?
Çok.
Aç ellerine göster ne kadar çok olduğunu.
Çok.
Tamam. <laughs> Hiç inandın mı anne bizi özleyeceğine?
Siz benim evime niye gelmiyorsunuz ki?
Hiç özlemeyecek mi sence bizi? Özlemez mi? Hayırsız evlat mı bu?
Evet.
Benim evde kahve makinesi var Mahmut.
<laughs>
Bak görüyor musun?
Meyve suyu sıkma makinesi var.
Tamam, meyvelerimi alıp geleceğim. <laughs> Başınıza bela olacağım. <laughs>
Gerçi meyve suyu sıkma makinesi yok lan.
Meyve suyumuz korkusu yok mu? Hemen alacaksınız. Başka şansınız yok. Beni ümitlendirdin. Abi hangisinde şu odasına çökeyim? Acaba bu odasını ne yapsam? Hiç karar veremedim. Neyse bulurum illa bir şey. <laughs> Sizleri çok seviyorum.
Oğlum sen çöktün. Sadece o değil ki.
Buraya kadar sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz eğer videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sen de şöyle yanıma doğru yanaş bak. Hastalığımdan biraz bulaşsın.
Ay leş gibi.
Sabah 10'da kalktım, kahvaltı yapmadım, video editliyordum.
Yeseydin.
Ama video editliyordum.
Yeseydin kıtlıkta çıktın. Allah Allah.
Benim video yetiştirmem gereken insan.
Nedir evde yemek yoktu.
Ne anlar ki bu iş ahlakından? Ben sizin için aşağı kalırım.
Allah. Bak nasıl krize fırsatı çıkıyor.